Merhabalar. Kusura bakmayın, ofise gelecek vaktim yoktu. Yordum sizi buraya kadar.
Estağfurullah.
Sorun değil canım. Bizim için de değişiklik oldu. Hisar havası almış olduk.
İyi, çok güzel olmuş o zaman. Bizim sette şu karşıdaki binanın terasında ev sahnesi çekeceğiz.
Burhan Bey, işin doğrusunu söylemek gerekirse bizim getirdiğimiz haberler pek iyi değil.
Ne oldu ya, hayırdır?
Serpil Hanım arabuluculuktan vazgeçti.
Aa,
Ayrıca şu çalınan saatin de izini sürdük. Henüz bir şey bulamadık. Çalan kişi satmamış.
ben yandım. Serpil Hanım doğruyu söylüyormuş bu arada. Hırsız falan değil.
Nereden anladınız?
Ya bugün sette bir hırsızlık olayı daha oldu. Basit bir oyuncak ayı, bizim küçük oyuncumuzun oyuncağı. Onu 2 dakika yanından bile ayırmazdı. O gidince de çocuk darmadağın oldu. Seti sahneye falan çekemedik biz de.
Canım oyuncak ayıyı kim çalsın?
İşte ben de onu merak ettim. Kim ne yapsın ki oyuncak ayıyı?
Kaybetmiş olabilir belki, hiç bunu düşündünüz mü?
Mümkün değil diyorum ya, çocuk yanından ayırmıyordu diye. Bence çekim sırasında odaya girip çantasından alıp kaçtılar.
Bu durumda hırsız hala sette demektir. Bakın bizim bir şekilde sete girip bu durumu yerinde araştırmamız lazım.
Evet evet. Gerçekte kimse kim olduğumuzu bilmemeli.
İyi de sizi sete nasıl soksam acaba, onu düşünüyorum. Pardon. Efendim? Yok artık. Tamam. Olacak iş değil ya. Serpil ve Murat'ın yerine baktığımız başrol oyunculara vazgeçmişler. İyi mi? Bir bu eksikti. Arkadaş ne belalı filmmiş ya. Ne belalı film bu ya. Neresinden tutsam elimde kalıyor abi. Yıllardır bu işi yapıyorum. İlk defa bir filmde başıma bunlar geliyor. Ben şimdi nereden oyuncu bulacağım? Aslında sizden çok iyi bir çift olur ha. He?
Bizden mi? Bizden.
Evet. Tipler de müsait.
Hadi ya.
Oldu bile.
Oo çok iş var kardeşim. Ben 7'de giderim ha ona göre. Ne var?
Evet, merhabalar. Acaba senaryoyu okuyabildiniz mi?
Ha.
Evet hocam, benim ezberim tam.
Harika. Ezber oyuncuya bayılırım. Peki siz, sizin ezber ne durumda?
Patates.
Efendim?
Patates hocam. Cacık, caco.
Çalışmadın mı?
Ya çok önemli değil. Siz bizim zaten jönümüzsünüz. Şöyle uzun uzun baksanız bizim için yeterli.
Bön bön.
Hayır, jön jön. Ben de altına müziği döşedim mi tamamdır bu iş.
Ha.
Ama yine de rolünüzle alakalı aklınıza bir şey takılırsa çekinmeden sorabilirsiniz.
Ya hocam ne soracağım rolümle ilgili işte. Ben siyah beyazdan beri aynı şeyi seyrediyorum.
Yani şimdi sen kendi işini bitirdin, benim senaryoma çamur atıyorsun öyle mi?
Yok estağfurullah ben sizinkini atmıyorum. Senelerdir aynı şey. Bu siyah beyazdan beri aynı şey. Cüneyt Arkın, Filiz Akın hepsi aynı şey oynadı. Hıçkırık, Samanyolu falan. Klişe yani. Çevir çevir millete daya. Her kanalda aynı film oynuyor ya. Olacak işte sadece isimleri farklı.
Hocam, Nihat Bey nerede? Gelmeyecek mi sete?
Kendisi şu anda karavanda konsantre oluyor. Set hazır olunca kendisi burada olacak.
Karavan.
Neyse, daha fazla konuşmayalım. Evet arkadaşlar, hazır mı?
Karavan mı?
Çalışıyor adam.
Ne karavanı? Kızım gel bakayım.
Buyurun Demir Bey.
Yavrum sen Jerry grubundan mısın?
Evet.
Nerede benim karavanım? Nihat'ım var. Hayır Nihat'ım var. Niye benim yok? Anlamıyorum ki. Ben de başrolüm.
Yok yok, yapar öyle.
Böyle bir bilgi gelmedi bize. Bir görüşelim. Ben hemen söylüyorum.
Hadi çabuk söyle, çabuk.
Tamam siz. Demir Bey.
Zaten 3 santim yanında oldu saçım.
Ne karavanı be? Oldun sen iyice.
Bir başrol bir şey istiyorsa eksik kalırsın istemezsen, anladın mı? O yüzden başrol gibi davranacaksın yoksa anlarlar öyle olmadığımızı.
Ya yalnız ya bu asistan olayı benim kafama pek yatmadı yani. Ben senin yöneticinin.
Bak tansiyonum düştü yine. Ya rol icabı rol. Anladın mı? Burada araştırma yapıyoruz, görev bilinci. Ne meraklıymışsın şu koltuğa oturmaya. Ne koltuk manyağıymışsın sen de, anlamadım ki.
Ya hayır ya, yok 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 yani. Ben oynamıyorum ben asistanı falan. Hayır oynamayacağım. Ben konuşacağım Burhan Bey'le.
Ey Allah'ım. Aha geldi, al konuş.
Hah.
Merhabalar.
Burhan Bey nasılsınız? <laughs> Şimdi bir şey söyleyeceğim duyulmasın da. Ben oynamaktan vazgeçtim. Ne bileyim kostümcü falan olayım.
Allah Allah, ne oldu?
Ya yok yani etik olarak sonuçta olmaz yani. Ben onun yöneticisiyim biliyorsunuz.
Hayır canım, nasıl olur böyle bir şey? Hayır, vazgeçemeyiz bu saatten sonra.
Oynamıyorum.
Burhancığım.
Nihat'cığım hoş geldin, gel. Seni yeni oyuncularımızla tanıştırayım. Demir Bey, Nil Hanım.
Oo. Merhaba. Nihat.
Nil.
Nihat Aslantaş.
Nil Karay.
Çok memnun oldum.
Ben de.
Merhaba Demir Bey.
Nasılsın birader?
Ne zaman başlıyoruz?
3, 2, 1, prova. Biraz daha yukarı, biraz.
Oyun.
Her bu mankeni kim seçti?
Evet, ben seçtim Can. Beğenmedin mi?
Çok magazinel bir isim ama bu manken. Şimdiden her yerde haber oldu bile katalog çekimimiz.
Bizim markamızın mankenle haber olmaya ihtiyacı mı var Ece?
Ne bağırıyorsun be?
He?
Nil Hanım, Nil Hanım lütfen rolden çıkmayın. Rica ediyorum. Unutmayın, siz kırmızısınız, siz aşksınız. Devam, lütfen devam. Prova.
Ya ama hocam yani bu kıza da bu kadar bağırmaz yani. Sonuçta içten içe hoşlanıyor Ece'den Can. Yani Demir Bey karakteri anlamamış. Ezberi de yok zaten oradan bakıyor.
Hocam bunun yönetmenliği var diye mi aldınız sete?
Arkadaşlar bakın, lütfen. Her sahnede böyle yer tartışırsanız biz bu sahneyi çekemeyiz ki. Lütfen konsantre olun, odaklanın, lütfen.
Tamam tamam hocam pardon alıyorum şimdi. Bir önceden aldı lafımı gireyim.
Neymiş laf? Hı. Bizim markamızın mankenle haber olmaya ihtiyacı mı var Ece?
Haklısınız Can Bey. Özür dilerim.
Bu kız bir kere sarışın. Sarışın. Yani bizim markamızın renklerinin önüne geçiyor.
Haklısın ya. Hiç böyle düşünmemiştim Can. Bravo.
O zaman acil birisini bulmamız lazım bunun yerine Ece. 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 Ne? Lafını söylesene.
Bu dağ başında başka birini nasıl bulabilirim acaba?
Arkadaşlar, arkadaşlar. Şimdi siz ikiniz bir iki adım Ece Hanım'dan öne doğru geliyorsunuz. Ece Hanım bir iki adım gerinizde kalıyor. Ve burada konuşmaya devam ediyorsunuz.
Can.
Ezberim var benim.
Düşündüm de Ece'yi kullansak nasıl olur? Ha? Hem esmer. Zaten bu kızla çekeceğimizi de çektik. Böylelikle senin istediğin esmer alternatifi de olmuş olur elimizde. Ne dersin?
Ne yapalım? Başka çaremiz yok.
Tamam, ben onu ikna ederim.
Evet arkadaşlar, harikasınız. Sahneyi böyle çekiyoruz. Herkes hazır mı? Evet, sahneyi çekiyoruz. Hadi bakalım, herkes iş başına.
Jön jön hocam.
Can can.
Müziği de döşeyeceğiniz değil mi altım hocam?
Net.
Net. Altıma müzik döşeyecekler.
Anca öyle zaten.
Bu adamda iş var ha. Nereden buldunuz bunu?
Çok güzel değil mi? Bakar mısın?
Ha? Evet, çok iyi.
Ece Hanım bir de bu taraftan alabilir miyiz? Harika. Bugüne kadar çalıştığım en güzel moda çekimi.
Gerçekten mi?
Nilcim, lütfen rolden çıkma. Can, sen de lütfen bakmaya devam et. Tamam mı? Uzun uzun bakıyorsun. Aşkla, istekle bakıyorsun ona göre. Uzun uzun bak.
Hocam daha ne kadar bakacağım?
Ya kardeşim, altına ben müziği döşeyeceğim. Sen uzun uzun bak. Evet, çok güzel. Harika. Sert patronu oynuyorsun kıza. Aslında içten içe kıza aşıksın. Ama yüz göz olmak istemediğin için söyleyemiyorsun, tamam mı? Kıza doğru bakıyorsun. Aslında çekimden sonra kızı yemeğe götürmeyi düşünüyorsun. Oradan da eve götüreceksin. Eve götürmeyi hayal et kızı. Tamam mı? Kardeşim senin benim ayağımın altında ne işin var? Geride dur. Evet. Nerede kalmıştık?
Gideyim hocam.
Evet. Şimdi yavaş yavaş kıza doğru yürümeye başlıyorsun. Ececiğim sen de ürkek bir ceylan edasıyla yerinden kalkacaksın. Tamam mı? Evet Can, yürüyoruz. Çok güzel. Harika. Harika. Evet, kızı şimdi kaldır.
Çok güzel. Çok güzel. Kestik. Evet kestik. Oh çok güzel bir sahne oldu. Bunu okeyle. Bu sahneyi kullanacağım, tamam mı?
Tamamdır hocam.
Çok güzel oldu ya. O müzisyeni de söyle altına düzgün uzun bir müzik döşesin, tamam mı?
Tamamdır.
Çok güzel. Alo. Kırmızı. Kestik. Kestik.
Ha!
Hocam çok özür dilerim. Gerçekten bir an rolden çıkamadım. Kolay olmuyormuş demek ki.
Ben metot oyuncusuyum hoca. Duygu diye bir şey var. Ben girdim öyle kolay çıkamıyorum.